Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kurban keseceğiz. Ben gidip camiye falan gittim. İşlerimi hallettim. Şimdi şu inekte kesmeyi açalım. Bak. Keseceğini anladı. Kaçmaya çalış. Kaçtı. Dur ben onu getireyim bari. Tamam, getirdim. İnek. Hazır mısın? Şimdi ben duamı okuyup geliyorum. Duamı okudum. Şimdi başlayacağız. İlk önce ineği yatırmamız lazım. Hadi yat. İnek hadi. Heh, tamam, yatırdım. Kalktı ya. Oğlum bak. Otur. Bak yat. Yanına, hiç acımayacak. Korkma. Tamam. Ay, kaçmaya çalışıyor. Tamam hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Dur. 3 tane et çıktı. Tane de deri. Deriyi camiye başlayacağım. Çünkü namaz kılarken filan başlayabilirsiniz dediler. De artık birkaç tane bir tanesini birine veririm. Bir tanesini fakirlere veririm. Bir tanesini de ben yerim. O zaman bay bay.